Yıllar yıllar önceydi, İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Şimdi elimi biraz daha bastırıp burayı inceltmem lazım. Dikkatle izle. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. İşte burası vazonun ağız kısmı. Galiba biraz daha kil lazım. Yoksa beklediğimizden küçük bir vazo olacak. Hmm. Ben hemen biraz yoğurayım o zaman. Hızlı olman lazım ama. İşte bu kadar. Çamurumuz hazır. Hmm. Hazır mı? Daha iki dakika bile olmadı. <laughs> Bakalım. Hmm. Kısmı hallettik. Burası hmm. biraz zorlayacak gibi. Sonrası kolay. Nasıl gidiyor Ali? Hı. Tahtaları birbirine çeviredim Şimdi sırada ne var? Geldik en zor kısma. Makarayı yerleştirmemiz <laughs> gerekiyor. Vazomuz da hazır. Aa, bu, bu vazo mu? Tamam kabul ediyorum. Mükemmel olmadı ama gayet iyi bence. Ee... Hı -hı. Yani şey sanki biraz şey olmadı mı? Ne? Yok yani pek tersi düzü belli olmuyor sanki. Evet galiba bir yerde hata yaptım. <gülüyor> <gülüyor> Mehmet, Çınar bizi çağırıyor. Zeynep ile Ali nerede? Buradayız. Buradayız. Ha? Nerede ki bunlar? Bilmem. Allah Allah. Hey, yukarı bakın yukarı. Aa. bu da ne böyle? Vay, gözlerime <laughs> inanamıyorum. Şunlara bak değil mi? Bu arada Çınar bizi bekliyor. Geç kalmayın bence. <laughs> hmm, ne yapalım? <laughs> Biz de koşalım bari. <laughs> Patron. Patron. Burada mısın? Allah Allah. Bu saatte nereye gitti ki? Ha? Bu da ne böyle? Yoksa bana sürpriz mi yaptı? Buldum. Doğum günü sürprizi bu. Ha. Ama bir dakika. Benim doğum günüm iki ay sonra... Hı. Ne? Ücü mü? O kadar mı korkunç görünüyorum ben? De, de, hiç öyle şey olur mu patron? Birden öyle karşıma çıkınca. De, yoksa sen gördüğüm en karizma insansın. <laughs> Öyleyim değil mi? Hı -hı. Hem de ne karizma? Şu gözlerin keskinliğine bir bak ya şu çenenin Hı. güzelliğine patron Hı. özellikle de saçları. Abartma Azmi. <gülüyor> <gülüyor> tamam patron, sustum. Tamam. Saçım olmasa da diğer bütün söylediklerine katılıyorum. Artık insanlar benim gibi bir efsanenin varlığını bilmeliler. Ne dersin? İlk gören de sen ol istersen. Ha? <laughs> İyi günler Çınar. Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız? Çok çok iyiyiz Çınar. Buraya nasıl geldik biliyor musun? Havadan. <laughs> Havadan mı nasıl yani anlamadım Karadeniz bölgesi hakkında bir ödev hazırlıyordum Çınar Oradaki insanların kendi imkanlarıyla kendim yaptıkları harika bir icattan çok etkilendim Ve Ali ile aynından yaptık hmm. Neymiş bu icadın adı Para gele. yani nasıl anlatayım basit teleferik Zeynep sen üniversite okuyunca neler yaparsın düşünemiyorum bile. <laughs> Çocuklar sizinle saatlerce sohbet etmek isterim ancak biliyorsunuz ki... Gürgen yine bir yerlere saldırıyor. Ve bizim onu durdurmamız gerekiyor. <laughs> Bu sefer nereye saldıracak Çınar? Ta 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 tam. Aa, üçü. Bak Azmi iki oldu uyarıyorum seni. Karşınızda ayın Fatih, Gürgen Palamut. <laughs> Ay, daha neler? <laughs> Şimdiden geleceğe yatırım yapıyorum. Hem de bir taşla iki kuş vurarak. Bir bakalım bu heykeli nereye dikeceğiz? Evin önüne mi? Hayır tabii ki. Biraz çalıştır şu kafanı Azmi. Yıllardır adeta benim heykelim için bekleyen bir yer. <laughs> Heh, İstanbul hmm. mu? İmparatorluğunun başkenti olan İstanbul'a İmparator 1. Konstantin'in onuruna büyük bir sütun dikildi. Hmm. Neredeymiş ki bu sütun? Onlar diktiyse ben de yıkarım o zaman. İşim hmm. bu. <laughs> Daha sonra da bu sütunun üzerine şehre sahip olan hükümdarların büyük heykelleri inşa edildi. Bak sen. Bu bir nevi İstanbul'a hakim olmak anlamına geliyordu. Çünkü o dönemin en uzun ve en güzel sütunuydu bu. Ee, söyle artık çatladım meraktan. İşte bu sütun çemberli taş sütunudur çocuklar. Ancak artık üzerinde herhangi bir heykel yok. Ne? Üzerinde heykel yok mu? Aklıma öyle bir fikir geldi ki hem İstanbul'un tarihi eserlerinden birini mahvetmiş olacağım. Hem de İstanbul'a ve sonra da dünyaya adımı duyuracağım. <laughs> i̇şte çemberli taş sütununun üzerine koyacağım heykelde bu. Nasıl plan ama? <laughs> Haritaya göre çemberli taştaki bir tarihi esere saldıracak. Çemberli ha. taşta tarihi camiler var. Ee, Gürgen hmm. camilere saldırmayacağına göre... Başka... Çocuklar, bakıyorum da bu işte iyice ustalaşmışsınız. <laughs> Maalesef Kürgen'in bu seferki hedefi tarihi çemberli taş sütunu. Tabii ki, nasıl aklıma gelmedi? Çocuklar, çemberli taş sütunu yaklaşık 1700 yıllık çok ama çok değerli bir tarihi eser. Ona bir zarar gelmemeli. Merak etme Çınar. Sana söz veriyoruz. Gürgen bu sefer de eli boş dönecek. Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız. Hazırız. O halde lazım olacağını düşündüğünüz her şeyi yanınıza alın. Ha, Hay. ha. Bana bunlar yeter de artar bile. Ben hemen Çemberli Taş Sütun hakkındaki detaylı bilgilere ulaşıyorum. Gidelim o zaman. Görüşmek hı -hı. üzere Çınar. Hı -hı. Dikkatli olun çocuklar. Başınız sıkışırsa bana nasıl ulaşabileceğinizi biliyorsunuz. Hı hı. Patron, her şeyi anladım da biz bu kadar ağır heykeli nasıl kaldıracağız? Sence ben bunu düşünmedim mi? Düşündün mü patron? Sakadar. Dünyanın en büyük, en güçlü vincine bir merhaba de Azmi. GP, Da Vinci ile bir apartmanı bile yerinden kaldırabilirim. <laughs> bu mu? Patron, geçenlerde icat ettiğin dozer gibi olmasın da. Fazla konuşma. Hemen yola koyulalım. Ha? Patron dur. Beni bırak patron. Benim yükseklik korkum var. <laughs> ya, patron. Patron düşüyor. düşüyorum. Düşüyorum. sa biraz biraz Ne Biraz daha patron. Tamam mı? Ya olmadı. Şimdi <laughs> biraz daha sola. Azmi bir karar ver artık. Başım döndü sabahtan beri. Tamam patron. Bırak. <laughs> Hey yavrum hey! Baksana analar ne fatihler doğuruyor Azmi. Akşam haberlerine çıkıyoruz bugün. Hadi ne hisset. Bize gidelim patron. Sana mısır da patlatırım. Sinema keyfi. Nasıl hayır diyeyim. <laughs> Daha çok var mı Zeynep? Hayır. Şu viraja dönünce hemen karşımıza çıkacak. Ha? Aman Allah'ım! Bu kadarına da pes. Bu da ne böyle? Ne demek oluyor bu şimdi? Aa, arkadaşlar bu sütun milattan sonra 330 yılında Bizans İmparatoru adına dikildi. Yıllar sonra imparatorlardan bazıları güçlerini belli etmek için bu sütunun üzerine heykellerini koymuşlardır. Yani? Gürgen bu planıyla hem çemberli taş sütununun tüm orijinalliğini bozup onu yok etmek... ...hem de İstanbul'un hakimi gibi görünmek istiyor. Hmm. Aa, ah, <laughs> o heykeli oradan bir an önce indirmeliyiz. Ama nasıl? Baksanıza heykel ne kadar da büyük. Sütun da çok yüksek. Eskiden boyutam 57 metreydi. Şimdi ise 35 metre. 35 metre mi? Oraya ben bile tırmanamam. Bir yolu olmalı. Buldum. Arkadaşlar şimdilik bir şey yapamayız. Hemen mahalleye dönüyoruz. Tekrar geleceğiz. Aç bakalım şu televizyonu Azmi. Belki şimdiden haberlere çıkmışızdır. Hemen açıyorum patron. Hı. <laughs> azmi meşhur oluyoruz Azmi <gülüyor> <gülüyor> Patron Gülhane Parkı'na da benim heykelimi diker miyiz? Bugün keyfim yerinde dikeriz tabi <laughs> <laughs> Bunlar o çocuklar heykelim heykelimi yıkacaklar Heykeli yapan biz televizyona çıkan onlar Vallahi kıskandım şimdi Ne diyorsun Azmi Acele et heykelimizi <gülüyor> yıktırmayalım <gülüyor> Patron, şimdiye kadar hep biz bir şey yıkmak için uğraşıyorduk. Çocuklar bize engel olmak için koşturuyordu. bugünse tam tersi oldu. Ben, mucit, aslanat Gürgen. Hekimi yıktırmam, yıkamayacaklar. Şaheserime dokunamayacaklar. İzin vermem. Arkadaşlar, herkes dikkatli olsun. Tamam. tamam. Hı -hı. Hı -hı. Gürgen, bu yaptığın hesabını vereceksin. Yüklemem! Yıkamazsınız heykelimi! Bu tarihi eseri senin heykelin için mi hmm. binlerce yıldır ayakta tuttuk Gürgen? Ne varmış? Benim imparatordan neyim eksik? Onlar imparatorsa ben de astronot olacağım. Oraya heykel dikmek gerekseydi senin değil Fatih Sultan Mehmet Han'ın heykeli dikilirdi. Bana ne? Önce Hı. ben diktim işte. Arkadaşlarınız nerede? Hı. Yoksa bir plan mı yaptınız? Hı. Hı. Hemen etrafa göz at. Kesin bunlar bana bir oyun yapacaklar. Hı. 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 Hı ben şu taraftan gideyim. Birazdan gelecekler merak etme. Gelsinler. İki tane küçük kızdan mı korkacağım? Aslında bir tanesine korkmuyorum da değil. Neyse bu heykeli buradan asla indiremezsiniz. Buna gücünüz yetmez. Biri benden mi bahsediyor yoksa yanlış mı duydum? <laughs> Nereden çıktı bu? Nasıl? Olamaz. Olmamalı. Bu daha bir şey değil. Bir <laughs> de şunlara bak istersen. Aa! Ben size yapacağımı biliyorum. Azmi. Ha. İşte geldik. Patron, <laughs> her tarafa baktım. Kimsecikler yok. <laughs> Çabuk vincimi getir. Gitti. Hey Kerem gitti Azmi. Hey. O kız oraya nasıl tırmandı? Bırak onu düşünmeyi de koş sana. Ha. Hayt. Ben o heykel için tam altı günü hiç uyumadım. Seni bedava kalite kursuna yollarım söz. Heykelimi rahat bırak. İstanbul'a ve tarihe zarar vermek istediğinde karşında bizi bulacaksın. Ha. Hayt. Ha. <gülüyor> Ay. <gülüyor> Ay. İşte <gülüyor> bu <gülüyor> kadar Nasıl olmuş Gürgen <laughs> Sizi sizi mahvedeceğim Heykelimi bunu nasıl yaparsınız <gülüyor> <gülüyor> Çok daha güzel bir heykel oldu bence <gülüyor> <gülüyor> Heykeli komple eksaydınız Bittim ben rezil oldum Bunu hak ettin Gürgen Artık aklın başına gelir umarım Bencem Bincimi getirin bana! Azmi! Azmi! Getir artık şu binci! Hepsi, hepsi senin yüzünden! Azmi! Patron, bunun freni nerede? Duramıyorum. Patron! Anneciğim! Ha! Ah! Ben, bincim! Bincim de gitti! Mahvoldum ben! Bittim! No, no, no. Azmi! Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim. Sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Bugün ne oynasak acaba? Bence koşmalı, zıplamalı, yarışmalı bir oyun oynamalıyız. Öyle oyunlarda hep bizi geçiyorsun diye, değil mi? Sadece ondan değil, çok da keyifli diye. Başka türlü olanlardan sıkılıyorum. Sen ne diyorsun Mehmet? <laughs> Efendim? Sen bizi dinlemiyor musun? <laughs> e, şarkı söylüyordum o yüzden duymadım sizi. Madem şarkı söylüyordun biz neden duymadık? İçimden söylüyordum çünkü. Hangi şarkıyı söylüyordun? Önemli değil beni boşverin siz ne konuşuyordunuz? Biz hangi oyunu oynamamız gerektiğini konuşuyorduk. Ve tabii ki Elif de koşmalı, zıplamalı ve yarışmalı bir oyun istedi her zamanki gibi. Evet öyle istiyorum. Peki bir şey soracağım. Zeynep'i gördünüz mü? Ben görmedim. Ben de görmedim. Çınar'ın yanındadır. Onu bulup hep beraber karar verelim ne oynayacağımıza. Zaten o çoktan bir şeylerle ilgilenmeye başlamıştır. <laughs> Hazır mısın Gürgen? Hazırım öğretmenim. <laughs> aa, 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 aa. İyi, öğretmenim çok kötü. Yeter Gürgen. Ne oldu öğretmenim beğenmediniz mi? Dalga mı geçiyorsun bizimle? Hayır öğretmenim. Hasan sıra Hı. sende. Hı. Öğretmenim ben ne çalmak istiyorum? Ne bilsin Hasan öğretmen senin ne çalmak istediğini. Hayır öyle değil ne çalmak istiyorum? Ne bilelim Hasan ne çalmak istediğini. Sinirleniyorum ama zaten öğretmen flüt çalışımı beğenmedi. Bir de sen üstüme gelme. Ney bu işte? Hı. Bunu üflemek istiyorum. Ha, tamam şimdi anladım. Gerçekten şaşırtıcı Hasan ne üflemen? Seni dinliyoruz. Tebrik ederim Hasan. Harikaydın. Sen ne yaptın öyle Hasan? <laughs> Güzel çaldım değil mi? Güzel ne kelime? Muhteşem. Nereden öğrendin ne çalmayı? Kursa gittim. Ben de çalmak istiyorum. Neredeymiş bu kurs? Tarihi Cafer medresesinde. Resesi'nde. Yine mi tarihi? Neyse bir gidelim bakalım. <laughs> Çok güzel olacak. Ne yapıyorsun Zeynep? Ebru. İşte oldu. Zeynep bu harika olmuş. Teşekkürler Elif. Ben de öğrenmek istiyorum Ebru sanatını. Tamam hemen gidebiliriz. Nereye gideceğiz anlamadım. Kurs aldığım yere. Cafer Ağa Medresesi'ne. Şimdi mi? Evet. Hadi gidelim. Ee, tamam. <laughs> ee, ama biz... Bırakıp gittiler bizi. Ne dersin Elif? Biz de kendi kendimize öğrenmeyi deneyelim mi? Olur. Nasıl yapılıyor acaba? <laughs> Patron, biz neden buraya geldik? Saldırımı düzenleyeceğiz. Hayır Azmi bu sefer saldırı yok. Ne çalmayı öğrenmem lazım. Neden peki? Bir şey çalmayı beceremezsem sözüden geçemeyeceğim. E şu içeriden bir şeyler çalalım o zaman. Hı. Topkapı sarayındaki gibi. Saçmalama Azmi. Müzik aleti çalmaktan bahsediyorum. Konuşturma beni. Kursun hocası az sonra gelir. Yine neyden ses çıkaramadığımı görürse hesabını senden sorarım. Özür dilerim. Allah Allah! Hasan'ın çıkardığı sesi ben neden çıkaramıyorum? Aa, patron, şuraya baksana. Öf Azmi, öf! Rahat bırak beni demedin mi? Ama patron, <laughs> bak kimler var orada? Aa, bunlar onlar. Ali ve Zeynep. Hiç rahat yok mu bize bu çocuklardan? Yürü, yanlarına gidelim. Nasıl gidiyor Ali? Galiba güzel gidiyor. Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada? Ha? Senin ne işin var burada? Yoksa Cafer Ağa medresesine zarar vermeye mi geldin? Ben neyi çalmayı öğreniyorum. Asıl siz ne yapıyorsunuz burada? Beni mi takip ediyorsunuz? Biz de Ebru yapmayı öğreniyoruz. İyi aferin. Benim şimdi gitmem lazım. Öğretmenim kızacak yoksa. Hı. İnandın mı Kürken'in ne çaldığına? Bilmiyorum ki. Sence haber vermeli miyiz Mehmet ve Elife? Sadece onlara değil, Çınar'a da haber vermeliyiz. Sizin sen öğretmen beni yerimde bulamadı ve kaytardımı düşünüp aileme haber vereceğini söyledi. Biz bir şey yapmadık ki Gürgen. Sen bizim yanımıza Hı. geldin durup dururken. Görürsünüz siz. Evet, Hı. görürsünüz. Hı. Galiba hemen mahalleye dönmeliyiz. Çabuk olalım. <laughs> Yandım ben, yandım. Her an çalabilir. Ne oldu patro? Eyvah! Hmm, efendim babacığım. Özür dilerim babacığım. Tamam babacığım. Tamam, size tamam demem babacığım. Kapattı. Hmm. Ne dedi patron babanız? Neyi çalmayı öğrenemediğim için harçlığımı kesecekmiş. Gösterin ben o çocuklara da, Cafer Medresesi'ne de, İstanbul'a da. Hacaz hemen çalışmaya başlayalım. <laughs> Galiba beceremedik Mehmet. <laughs> Galiba. Boşuna eğitim almıyorlar demek ki. Gürgen! Gürgen! <gülüyor> Gürgen. <gülüyor> Sakin olun ne olmuş Gürgen'e? Cafer Medresesi'nde gördük onu. Kesin oraya saldıracak. Çok sinirliydi görürsünüz siz dedi. Bakın Çınar da bizi çağırıyor. <laughs> Merhaba çocuklar. Merhaba Çınar. Gürgen mi? Galiba. Kötü sinyaller alıyorum. Ali ve Zeynep haklı olmalı. Bakın alarm döktü. Kesin Cafer Ahmet'in sesine saldıracak. Aynen öyle. Hemen hareket edelim. Dikkatli olun çocuklar. <laughs> ne kadar var programın başlamasına Azmi? Yarım saat patron. Az sonra insanlar gelmeye başlar. Ama ben ne yapacağımı iyi biliyorum. <laughs> patron, ne çalmaktan vaz mı geçti? Azmi, neyi üflemeye zaman ayırmaktansa uzay mekiği yaparım daha iyi. Bak buna üf diyorsun ses çıkıyor. <laughs> Hatta burnunla üfle yine ses çıkıyor. <laughs> Patron sen müzik konusunda inanılmaz yeteneklisin biliyor musun? Şimdi sana asıl yeteneğimi göstereceğim. Bak şimdi nasıl kaçıyorlar. <laughs> Evet şimdi daha rahat hareket edebiliriz. Sana bir görev vereceğim Azmi. Hallet gel hemen. Bak şuraya Hı -hı. ve şuraya. <laughs> Arkadaşlar bugün Cafer Ahmet Risesi'nde el sanatları sergisi ve müzik dinletisi varmış. Geç kaldık galiba içeride kimsecikler yok. Aslında daha 10 dakika olmadı sergi başlayalı. Buraya daha önce gelmediğime pişman oldum. Çok güzel değil mi? Mimarını tahmin edersiniz. Kesin Mimar Sinan'dır. <laughs> Doğru. Bu tarihi eser 1559'da Cafer Ağa tarafından Mimar Sinan'a inşa ettirildi. İçinde 15 sınıf, büyük bir salon ve güzel mi güzel bir bahçe var. Bir şey soracağım ama çekiniyorum aslında. Çekinmene gerek yok Elif. İstediğini sorabilirsin. Medrese tam olarak ne demek? Günümüzdeki okul. Ali'nin Zeynep'le zaman geçirdiği hemen belli oluyor. <gülüyor> <gülüyor> Hallettim patron. Hepsini çok gizli yerlere sakladım. Güzel. O zaman sana bir parça armağan edebilirim. Sağ ol patron. Ama flütten sonra bir de piyano çalmasan mı? Bu piyano benim son inşaatım Azmi. İyi dinle. <laughs> Aa, patron, sen ne <laughs> yaptın öyle? İnanılmazdın. Saçmalamaz bir. Ben ne anlarım <laughs> piyano çalmaktan? İçine özel bir düzenek yerleştirdim. Şarkıyı buradan açıyorum ve sanki ben çalıyormuşum gibi yapıyorum. <laughs> Peki bunlar? Aman sakın ha. ne? Az önce sana verdiğim şeyler neydi sence? Bomba! Ne? Bomba mı? Ya! Yeah. Yandım ben. <laughs> i̇şte bu tuşuna bastığımda da güle güle Cafera. Bir tek burası kalacak. Medresenin geri kalanı. Paf! Gitti. <laughs> Her neyse, bu şarkı senin için geliyor Azmi. <laughs> Biri piyano çalıyor. Baksanıza çok da güzel çalıyor. Bence de. Bir göz atalım bence. Ne olur ne olmaz. <laughs> Gürgen Hı -hı. piyano çalıp şarkı mı söylüyor yoksa ben rüya mı görüyorum? Aa, hayır, rüyada <laughs> değiliz. Arkadaşlar unutmayın biz buraya bu medreseyi kurtarmaya geldik. Zeynep sen benimle gel. Elif sen de Ali ile Gürgen'in dikkatini dağıt. He, bakıyorum da hiç zaman kaybetmiyorsunuz. <gülüyor> <gülüyor> bu kadar güzel piyano çalmayı <laughs> ne zaman öğrendin Gürgen? Yoksa yeni planın bununla <laughs> mı alakalı? Yok canım, piyano çalmanın kolay yolunu öğrendim diyelim. Sen. Ne sana bir türlü güvenemiyorum Gürgen. Öyle deme. Bak sana başka bir şarkı çalayım. Ee, ne çalsam, ne çalsam bir düşüneyim. Ee, Yok bu değil. Mehmet bak, bu, bu, değil. bu piyano sahte. Onlamalıydım. Müzik hoparlörden geliyor. Gürgen sadece çalıyormuş gibi yapıyor. Piyanoda yan yana beş tane siyah tuş olur mu Zeynep? Hayır. O zaman bu piyanoda başka bir şey var. Başlıyoruz Asmi. <laughs> Ona engel olmalıyız. O tuşlara basmamalı. Hı? Ama ne yapacağız? Galiba ben biliyorum. Ha? Hı? Hayır dur. Artık çok geç. Hı. al bakalım. Oy! Oh, Ay yandım anam. Ay, ay yandım. Parmaklarım. Parmaklarım. Çabuk o piyanonun başından kalk. Yoksa... Kaktım, kalktım, kalktım, kalktım. Tamam. Ay, beni yanlış anladınız. İsterseniz oturup siz çalın. Sadece piyano işte. Beni yanlış anladınız. Demek öyle. Ya bu tuşlar? Onlar otomatik tuş takımı. Demek öyle. Emin misin? Evet. Patron, sana bir şey söylemem lazım. Şimdi olmaz Azmi. Patron, ben o bana verdiğin şeylerin bomba olduğunu bilmiyordum. Ee. İki tanesini yerleştirdim, sonra çok yoruldum. Bunları sonra yerleştiririm diye cebime koydum. Ne? Baba, bombaları cebinde mi taşıdın? Sakın çalma. Ne olur çalma. Ve geliyor. Azmi kaç, kaç, kaç! Patron, beni bekle. اشتركوا <applause>